Herkese merhabalar dostlarım, ben Faust. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Oyuna yeni gelen platin şans kasasını alıp inceleyeceğiz. Umarım eğlenceli ve keyifli bir video olur ve siz de bu videodan sıkılmazsınız arkadaşlar. Hemen markete geçip kasayı alıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kasanın içeriği yok yok. Mükemmel bir kasa arkadaşlar. Her şey vardır. Destansı kuantumundan tutun Vendetta susturucu garantili deste, süper Vendetta susturucu garantili deste, sınırsızlar falan filan. Say say bitmez. Bu kasadan arkadaşlar elli tane alıyorum ve bu kasadan elli tane açıyoruz arkadaşlar. Hemen aldım elli tane, çantaya geçip kasalara geldim. Umarım e, güzel bir açılım olur e, ve güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Videoya çok güzel bir like ve çok güzel bir yorum gelirse arkadaşlar bu kasadan bir kardeşime on tane hemen göndereceğim. E, hadi başlayalım arkadaşlar. Birinciden başladım. yirmi beş bin X P geldi. Bir adet Vendetta susturucu garantili deste geldi. yedi günlük hızlı canlanma yüzde elli. Bir adet Vendetta susturucu garantili deste daha geldi. Bir lokum kasası geldi. Platin Gladio kasası. üç adet kraliçe kasa. yedi günlük sabotaj kiti yüzde elli geldi arkadaşlar. Bu gayet güzel bir şey. beş adet kraliçe kasa daha geldi. Platin Zula kasası geldi. elli bin Z P geldi. yirmi beş bin X P. beş adet Platin Gladio kasası. on bin X P geldi. on iki bin beş yüz Z P geldi. üç günlük sabotaj kiti daha geldi arkadaşlar. Kral kasa üç tane. on iki bin beş yüz Z P geldi. Şans kasası iki geldi. beş tane iki bin yirmi kasası. beş adet Platin Gladio daha geldi. beş adet Platin Zula kasası daha geldi. Arkadaşlar kasa kasa dağıtıyor sanki. on bin X P. Süper Kuantum susturucu garantili deste geldi. Normal Kuantum geldi üç tane. altmış beş bin Z P geldi. Platin Zula kasası. üç tane lokum kasası geldi. Bir tane kral kasa geldi. üç adet iki bin yirmi kasası daha. üç günlük sabotaj kiti geldi yüzde elli. Şans kasası iki geldi bir tane daha. on iki bin beş yüz Z P geldi. Vendetta gümüş susturucu garantili deste geldi. kırk bin Z P.
Siyah susturucu garantili Vendetta yine. Kraliçe kasası geldi. üç adet kral kasa daha geldi. bir milyon Z P geldi arkadaşlar. bir milyon Z P. bir milyon Z P ya, efsane bir şey ya. Arkadaşlar bir milyon Z P geldi. Ya şu an gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Ee, efsane bir şey ya. Gerçekten şu an efsane bir şey arkadaşlar. Nutkum tutuldu. bir milyon Z P arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Ben bu bir milyon Z P'yi yorumlardan e, seçeceğim kardeşlerime. E, işte otuz günlük kar olur. otuz günlük herhangi istediği bir silah olabilir. Arkadaşlar yorumlarda lütfen bunları yazın. Ben bu Z P'yi kendime harcamayacağım. Zaten ben bu videoları sizler için çekiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlara lütfen yazın. İhtiyacı olan kardeşlerime bir milyon Z P ile gönderebileceğim kadar şeyler göndereceğim. Silah olur, ekstra olur, işte destek kasası olur. Ne bileyim arkadaşlar, hani Z P ile ne gönderebilirsem ihtiyacı olan tüm kardeşlerim yorumlarda işte abi buna ihtiyacımız var, işte kardeşim e, şu yok bende, bu yok. Arkadaşlar bunları lütfen belirtin. Ben dediğim gibi bu videoları sizler için çekiyorum. E, buradan ne çıkarsa hani Z P olur ya da farklı şeyler olur. E, sizlerle paylaşabileceğim ne olursa arkadaşlar ben bunları sizlerle paylaşacağım. Ben bu yüzden buradayım. Bu yüzden bu videoları çekiyorum. Hani sırf siz kazanın diye, sırf size e, biraz destek olabileyim diye, işte beni tanıyın, beni daha çok insan tanısın ki gerçekten böyle şeylere ihtiyacı olan kardeşlerime bu desteğimi iletebileyim diye arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Biraz konuştum, vaktinizi çaldım. Özür diliyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. bir milyon Z P gerçekten efsane. Sınırsız A W P geldi. Sınırsız A W P bir milyon Z P'nin üstüne sınırsız A W P geldi. Ya inanılmazsın ya. İnanılmazsın. Gerçekten inanılmazsın. Arkadaşlar e, şu ana kadar kasayla ilgili kötü düşüncelerim vardı. Sürekli işte o kasadan bu kasadan falan filan çıkıyordu. Ee, evet biraz ön yargılı davrandım. İçten içe böyle konuşuyordum kendim. Düşünüyordum daha doğrusu. Hani hiçbir şey çıkmadı. Ne oldu yani o kadar e, bir tane kasa işte bin yüz doksan zar niye bir şey çıkmadı falan derken arkadaşlar bir milyon Z P'nin üstüne sınırsız A W P geldi. Ee, ben şu an mutlu oldum. Umarım bu kasayı bu videoda görüp e, alan kardeşlerime de inşallah hani çok güzel şeyler çıkar. İşte Z P'ler, sınırsız silahlar umarım çıkar arkadaşlar. Almanızı tavsiye ediyorum. Yalnız şöyle bir nokta var. Ben e, geçen gün sınırsız A W P'yi H P puanlarıyla almıştım. Hesabıma destek olmadı. Ama arkadaşlar dediğim gibi çok güzel like ve yorum gelirse yüksek miktarda, yüksek sayıda ben bu kasadan e, bir kardeşime on adet göndereceğim. Bunu da unutmayın. Yüklenebildiğiniz kadar yüklenin arkadaşlar. Hemen devam ediyorum sınırsız A W P'nin üstüne.
yüz bin Z P geldi arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir kraliçe kasası geldi. elli bin X P geldi. Platin Zula kasası. Şans kasası iki geldi. yirmi beş bin X P daha geldi ve iki tane kasamız kaldı. Ee, onu da açıyorum hızlı bir şekilde. yetmiş beş bin Z P geldi ve son kasayı açtım arkadaşlar. yirmi beş bin X P daha geldi. Ee, gördüğünüz gibi kasa gerçekten efsane bir kasa. Sınırsız A W P, bir milyon Z P ve ben inanıyorum ki benim bugün şansım pek yerinde değildi. Zaten bugün, e, benim için biraz kötü bir gündü. E, o yüzden şanssız hissediyordum kendimi zaten. Ve bu kadar şanssız olmama rağmen bir milyon Z P ve sınırsız A W P çıktı. Bence arkadaşlar kasa şu an, e, yıkılıyor. Yani yıkılıyor. Bildiğiniz yıkılıyor kasa. Eğer kasayı almayı düşünen kardeşlerim, işte abilerim, ablalarım varsa arkadaşlar hiç düşünmeyin. Kesinlikle kasayı alın ve hesabınızı canlandırın. Hesabınızı dizin. E, diyeceklerim bu kadar. Kasayla ilgili görüşlerim bu kadar. Ve kasayla ilgili farklı görüşleri olan, e, kardeşlerim varsa yorumlarda belirtin. Arkadaşlar dediğim gibi, e, bir milyon Z P çıktı. Ben bu bir milyon Z P'yi kesinlikle kendim harcamayı düşünmüyorum. Yorumlarda ihtiyacı olan kardeşlerim lütfen belirsinler. İşte abi benim otuz günlük kara ihtiyacım var. Abi benim otuz günlük, e, avuga ihtiyacım var. Abi işte bana, e, ne bileyim destek kasası gerekiyor. Abi benim işte hızlı doldurmam yok. İşte yeleğim yok falan filan. Arkadaşlar bunları lütfen belirtin. Videonun altındaki yorumlardan seçeceğim kardeşlerime ben bunları göndereceğim. bir milyon Z P bana çıkmadı aslında arkadaşlar. Size çıktı. Bunu da unutmayın diyorum. Ee, biraz vaktinizi çaldım ve videoyu biraz uzun tuttum sanırım. Çünkü çok konuştum. Özür diliyorum arkadaşlar. Ee, hepinizi seviyorum. Videoya mükemmel like ve mükemmel bir yorum bekliyorum. Bir kardeşime de dediğim gibi on adet bu kasadan, yani platin şans kasasından göndereceğim. Yorumlardan seçeceğim kardeşime. Ama yüksek miktarda beğeni ve yorum bekliyorum sizlerden. Arkadaşlar bana destek verdiğiniz için hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.